Sevgili Sümeyye Nur. Arapça kökenli olan isminiz Sümeyye, surat, yüz, çehre, yüksek, üstün, yüce, cennette olan ve İslam'ın ilk şehidi anlamındadır. İslam'da ilk şehit edilen kişiye Sümeyye adı verilmiştir. Diğer bir anlamı ise ilk Müslüman sahabe hanımdır. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız, kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilir, ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Durgun görünümlü işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz yüksek. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişiliksiniz. Adınız size sistem, düzen ve adım adım ilerleme arzusu veriyor. Ancak yeni deneyimlere, kargaşaya ve değişime kapılıyorsunuz ve nadiren sizi tatmin edecek bir taahhüdü tam olarak tamamlayabiliyorsunuz. Son derece çözümleyicisiniz ve bazen hem başkalarını hem de kendinizi eleştiriyorsunuz. Ancak alaycı konuşma ve öfkeden korunmanız gerekiyor. Zaman zaman sistem ve düzen arzunuz ile değişim ve yeni deneyimlere olan ihtiyacınız arasında sıkışıp kalırsınız. Yeni fikirleri kolayca kabul etmiyorsunuz ve istenmeyen tavsiyeleri takdir etmiyorsunuz. Dürtüsel olma eğiliminiz kazalara yol açabilir. Arapça kökenli olan isminiz Nur, aydınlık, ışık, parıltı, tanrısal bir güç tarafından gönderildiğine inanılan parlaklık, Mekke'deki Hira Dağı anlamına gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'in yirmi dördüncü suresinin adıdır. Toplum kurallarına uymakta zorlanan farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimi verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Durgun görünümlü işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz.
İsminiz size organize etme yeteneğinin yanı sıra ifade edici, olumlu ve kendine güvenen bir nitelik kazandırıyor. İnsanlarla iyi çalışabilir ve onların faaliyetlerini yönetebilirsiniz. Müzik ve sanattan hoşlanıyorsunuz ve insanlarla tanışmayı ve kaynaşmayı seviyorsunuz. Giyim, eşya ve yiyecek seçiminde en iyi kalite standartlarına önem verirsiniz. Bazen başkalarına karşı hoşgörüsüz ve eleştirel olabilirsiniz. Hızlı tartışabilir ve durumlara hükmedebilirsiniz. İsminiz adil bir denge derecesi sunsa da güçlü iştahınız, aşırı yemeğe meyilli olmanız, kilo almaya ve bunun sonucunda ortaya çıkan sorunlara neden olarak kişisel yaşamınızda huzursuz koşullar yaratabilir. Sümeyye ve Nur isminizin ortak özellikleri. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Oldukça ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Arzu ve isteklerinizde sık sık değişim yaşıyorsunuz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleri taşıyorsunuz. Kaybolan özelliklerinizde unutkanlık, sabırsızlık, saygısızlık, münakaşa ve gururlu olma halleri görülebilir. Bu durum karakter yapınızı kaybetmenize ve çözülmesine sebep olabilir. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.